Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Bu arada otuz bin yüz abone olmamıza son on kişi var arkadaşlar. Lütfen destek amacıyla beni ilk defa izliyorsan eğer alttan ücretsiz bir şekilde abone olur musun diyorum. Destek veren, yanımda olan herkese de buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, fragmanımız bugün geldi ve fragmanda gerçekten Ömer için, Oğulcan için çok ama çok üzüldüm. Kendisini kardeşten de öte seven bu iki kuzenin arası bu bölümde çok ama çok karışıyor, çok ama çok bozuluyor. Ee, yani Ömer'in birisi dalga geçercesine işte kedi bıyığı falan çizilmiş. Ömer ne olacak işte Ömer'in falan filan deyip gerçekten kötü konuşuyor Oğulcan Ömer'e karşı. Sonrasında yüz yüze geldiklerinde Ömer'e karşı gerçekten çok kötü konuşmalar yapıyor ve sonrasında da Ömer çok ama çok sinirleniyor ve Oğulcan'a diyor ki ağzını burnunu kırdırma diyor ve gerçekten o laftan sonra çok ama çok üzüldük, çok ama çok kırıldık diyebilirim. Ee, peki ilerleyen bölümlerde Ömer ile Oğulcan'ın arası daha da mı açılacak? Birbirlerine karşı daha da mı düşman olacak derseniz eğer, e, büyük bir ihtimalle arkadaşlar Oğulcan ile Ömer'in arası düzelecek. Fakat ben bu düzelmeyi e, büyük bir ihtimalle bir olay sonucunda düzeleceğini tahmin ediyorum. Yani bu olaydan kastım Oğulcan'ın veya Ömer'in başına bir şey gelebilir ve onun sonucunda da büyük bir ihtimalle ya Oğulcan Ömer'e yardım edecek, barışacaklar ya da Ömer Oğulcan'a yardım edecek, barışacaklar. Fakat gerçekten e, çok sıkıntılı bir durum yaşanıyor kuzenler arasında. Sonrasında Yasmin ile Ömer bir yerde yürürken karşıdan gelen adamlara karşı Yasmin'in gösterdiği performans gerçekten bizleri de çok ama çok şaşırttı. Çok ama çok gerçekten ağzımız açık kaldı diyebilirim. Ee, Yasmin nereden öğrendi, nereden bu hareketleri biliyor orasını da bilmiyoruz ama gerçekten biz de Ömer gibi şaşırdık diyebilirim. Ama gerçekten Yasmin de çok güzel bir hareket yakaladı. Çok güzel bir hareketle karşıdaki adamları alt etti diyebilirim. E, de, demiş olduğum gibi arkadaşlar Oğulcan'ın Ömer'in arası tabii ki de ilerleyen bölümlerde iyi olacaktır. Yine okulda bir maç oyunu var. O esnada arkadaşlar büyük bir ihtimalle yine e, kişiler arasında, oradaki kolej öğrencileri arasında bazı sıkıntılı olaylar, kurgular dönebilir. Bizim genelde bu oyunlarımızda birbirlerine zıt olan kişiler, birbirini sevmeyen kişiler arasında fauller, Bağırmalar, kavgalar, dövüşler olacaktır. Burada ben Oğulcan ile yine Ömer arasında da yine sıkıntılı olayların geçebileceğini tahmin ediyorum. Ve tabii ki de sonunda tatlıya bağlanacaktır. Ama tabii ki de hem Orhan Bey ile Ömer'i, hem Orhan ile hem Ömer ile arası kötü olan Oğulcan bayağı bir sıkıntıya, bunalıma girecektir. Zaten sizlere belirtmiş olduğum gibi Ömer'de de küskün olduğu için direktmen ne olacak arkadaşlar? Tolga'nın evine misafir olacak Oğulcan. E, Tolga ile bir süre kaldıktan sonra ben e, babası Orhan tarafından bir adım atılacağını tahmin ediyorum. Ve bu atılan adım sonucunda da Oğulcan yumuşayacaktır. Ve gerçekten son dakikalarda, son sahnede, fragmanımızda yine olumsuz, sıkıntılı, kötü bir olay gördük. Ee, yine Cansu karşıdan karşıya geçerken babası Orhan tarafından Şevval'in arabası ile kendisine vuruldu ve Cansu karakteri hastanelik oldu arkadaşlar. Peki yeni gelen Cansu karakteri hızlı bir şekilde dizimize veda mı edecek, yoksa Cansu'ya hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı olmadan devam mı edecek diziye derseniz, ben Cansu karakterinin hastaneye kaldırıldıktan sonra e, tedavileri bitirilip tek sağlığına kavuşacağını düşünüyorum. Yani Cansu'nun herhangi bir şekilde şu anlık dizimize veda etme gibi bir durumu yok. Zaten Cansu <laughs> bir bölüm önce geldi dizimize, hızlı bir şekilde veda da etmesin değil mi? Hızlı bir şekilde veda etsi zaten bir anlamı kalmaz. O yüzden ben e, Cansu'ya herhangi bir şey olmayacağını düşünüyorum. Cansu'nun bu kazasının ardından büyük bir ihtimalle Oğulcan ile büyük ihtimal e, Aybike tarafından da Cansu'ya bir yakınlık olabilir. E, bir geçmiş olsun denilebilir. Ama tabii ki de bunu biz Harika ile Ömer'de de görmüştük arkadaşlar. Harika ve Ömer belli bir süre ardından birbirlerini sevmişlerdi ve Harika diziye veda etmişti. Ben aynı şeyin Oğulcan ile Aybike, Cansu üçgeninde de olabileceğini tahmin ediyorum. Yani büyük bir ihtimal dahilinde Oğulcan, Aybike ve Cansu'nun arası gerçekten çok güzel olacak. Çok güzel bir şekilde anlaşacaklar. Fakat bizim dizimizde böyle güzel şeyler olduktan hemen sonra, kısa bir süre sonra maalesef üzücü vedalar gerçekleşiyor. Bunları gerçekten çok sefer gördük arkadaşlar. Tolga ile Leyla kardeşliğinde gördük. Ondan sonra Doruk ile Kaan kardeşliğinde gördük. Harika ile Ömer kardeşliğinde gördük. Gerçekten tam her şey yoluna girdi diyoruz. Her şey çok güzel olacak diyoruz. Fakat yine olumsuz, kötü vedalar bizlerin peşini bırakmıyor.
Sizlere diğer bölümde arkadaşlar ne demiştim? Dizimize Harika veya Melisa karakteri dahil olabilir. Bakın size ben bunu e, net bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle gelecek demiyorum. Bakın bunu kesinlikle ve kesinlikle yanlış algılamayın. Gelse bile büyük bir ihtimalle Harika gelir. Onun geleceği de belli değil. Harika gelse bile çok parayla gittiği için zengin biri olarak gelebilir ve kardeşlerinin yakınlarından elinden tutabilir. Ama bakın bu da yüksek bir ihtimale gelecek demiyorum. Bakın bunu yine sizlere söylemek istiyorum. Bastıra bastıra da söylüyorum arkadaşlar. E, büyük ihtimalle ben Harika olsun, Melis olsun kesin gelecek demiyorum. Ancak gelme ihtimalleri olabilir diyorum. E, ama tabii ki de ilerleyen sahnelerde, ilerleyen bölümlerde yeni oyuncular dizimize dahil olabilir. Ve dizimize veda etmesi beklenen bazı oyuncular da var. Bunların en başında Şevval karakteri geliyor ve Ayaz karakteri geliyor. Eğer Ayaz karakterini Cansu arasında bir birliktelik olmazsa, Ayaz ile Cansu arasında bir partnerlik durumu olmazsa, Ayaz boşta kalırsa ben Ayaz'ın Ankara'ya gitme bahanesiyle, yani evine dönme bahanesiyle dizimize veda edeceğini düşünüyorum. Şevval'in nasıl veda edeceğine değinirsek eğer arkadaşlar, ya suçu ortaya çıkacak bir şikayet olacak, polisler tarafından tutuklanıp diziye veda ettirilecek hapse girip, ya da olanla bitene dayanamayıp intihar sonucunda canına kastedip diziden çıkacak. Bunlar gerçekten şu anlık yüksek ihtimaller dahilinde duruyor. Yani kısacası bu bölümümüzde çok hareketli, çok aksiyonlu, güzel bir bölüm olacağı benziyor. Cansu'nun herhangi bir şekilde ben veda edeceğini düşünmüyorum. Tedavisini olduktan sonra sağlığına kavuşacaktır diye tahmin ediyorum. Evet, Ömer'in, Oğulcan'ın, Orhan'ın, Aybike'nin arasında bazı dargınlıklar, bazı sıkıntılar olabilir. Fakat bunların da tez vakitte iyiye gideceğini ve tekrardan Eren ailesinin aynı çatı altında toplanacağını canı gönülden inanıyorum. Ömer ile Oğulcan birbirine uzun süreli düşman olamazlar arkadaşlar ve Oğulcan direktmen barıştıkları anda Ömer'in kucağına atlayıp Ömer'e bir güzel sarılıp Ömer'i bir güzel öpecektir. Bu da şimdilik sizlere verdiğimiz güzel bir spoiler olsun diyorum ve burada videomun sonuna geliyorum. Videomu eğer beğendiysen lütfen destek amacıyla videomuza like atmaya ve ücretsiz bir şekilde de alttan kanalımıza abone olmayı sakın ha sakın unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni analizlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.